Selam dostlarım. Football Manager iki bin yirmi üç ile karşınızdayım. Şimdi tema olarak aynı. Football Manager iki bin yirmi üçü de aynı temada yaptım. Sevdiğim bir tema. Diğer yirmi ikiyi bırakmak durumunda kaldım çünkü hem Barcelona maçı üç bir bitti. Bir de ondan bir hafta sonra yirmi üçün çıkacak olması bırakmama vesile oldu. Şimdi devam oynayamayacaktık onu. yirmi üç çıktı. Aldık. Xbox üzerinden oynuyorum gerçi, Game Pass. Aldık derken, e, forma Formalarımızı yükledik. Oyuncu yüzlerini yüklüyorum. Şimdi onu da göstereyim size. Biraz uzun sürdü. bir saat elli dakikası kaldı. altı saattir falan yükleniyor. bir saat elli dakikası kaldı. O da yüklenecek. İşte logolarımız, stat resimleri, Zasturt, bunları yükledik. Yüzler de eklenecek. Güzel bir görüntü oluşacak. Onun haricinde Trabzonspor'la başladım. Fenerbahçe, işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş diye gideceğim. Bunlardan bir tanesini Twitch üzerinden de oynayabilirim. Onun da ben Twitch, Twitch ne ama? Twitch şeyini paylaşırım. YouTube'da da yayınımı. Belki paylaşırım. Bazılarını paylaşırım da kesin. Hepsini paylaşamayabilirim uzun yayınlar olduğu için. Takip etmek isteyen gelip oradan takip edebilir. Şimdi burada ne yaptığımıza bir bakalım. Ha, bu arada yirmi üç ile alakalı yeni bir yenilikleri ben bilmiyorum. Burada kadro planlayıcısı falan var. Bu yoktu sanırsam. Bu gelmiş. Bir de, e, taktiklere girdiğimizde onu göstereyim size. Neler yaptığımızı. Taktiklere girdiğimizde şurada top rakipteyken de burada yeni bir şey gelmiş. Rakibe orta fırsatı. Bu yoktu. Bir de burada ben, e, çok önde pres yapamıyorum. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Hatırlarsanız geçen Football Manager yirmi iki oynarken bir kasılmalar oluyordu. O Xbox Game Pass versiyonuna olan bir şeymiş. Normal oyunda bu yok. Xbox üzerinden oynayan insanlar bu sorunu yaşıyormuş. Burada da çok önde yapamıyorum. Belki de bu yine buna aittir. Bak burada çok geride yapabiliyorum. Çok önde yapam- bunu getiremiyorum yani. Max bu kadar geliyor. Sıkıntı yok. Geçen seneki oyun taktiğimizle aynı devam ediyorum. Baktığınız zaman zaten anlarsınız. Şunları da gösterelim. Biraz dar, standart, tempo biraz yüksek. Burada hücumda serbestlik tanıdım. Geçiş oyununda kontraya kalk. Onun haricinde topu stoperlere ve beklere yollaydı bu. Bizdeyken de topu, e, rakibi kanatlardan oynatacağız. Oynamaya zorlayacağız. Topa dalacağız. Biraz önde pres, yüksek şiddetli pres. Hücum ağırlıklı. Yine bir savunma sistemi oluşturmadım. Şimdi onun haricinde, onun haricinde kulüp çalışanı aldım iki tane. Nerede o baba? Pavel Tvarn, Travnik. Bir de bu herif. Burada Fenerbahçe en yüksek. Hepsi Fenerbahçe'de. Biz de biraz yaklaşalım diye aldık. Bir tane transfer yaptım. Biraz fazla para verdim ama biraz kandırıldım. Nerede gelen? Yok mu baba gelen? Var gelen.
Göstereyim onu da. Niye burada göremedim bilmiyorum. Bek sıkıntısı yaşayacağımızı anladım. O yüzden Kayserispor'dan Onur Bulut'u aldım. Şuradan gösterelim. üç buçuk milyon euro verdim. bir buçuku nakit, iki milyon da şey altı taksitle. Evet, biraz fazla para verdim. Kabul ediyorum. Çok da önemli değil ama bir profile bakalım. Bunu da almamın sebebi bu sene iyi bir performans sergilemesi Onur'un. Oradan gördüğüm için gerçekte oyunda da almak istedim. İdare eder diye düşünüyorum. Bizi idare ettirir. Fikstüre bir bakalım. Hazırlık maçlarımızı oynadık burada. Mağlubiyetimiz yok. Ne oldu lan? Böyle tarih yapalım. Hı. Mağlubiyetimiz yok. Şimdi Sivasspor'la bir Süper Kupa, ardından Fenerbahçe mücadelesi, Fatih Karagümrük Şampiyonlar Ligi Playoff. Güzel bir ilk bölüm olacağını ümit ediyorum. Güzel maçlar var çünkü. Oynadığımız futbolu da ben göstermek isterim. Şimdi şu yedeklerimizi bir düzenleyelim. Enis Bardi yavaştan geliyor. Burada Arif Boşluk var. Defansın solunda dursun. Canini'yi tabii ki alalım. Onur Bulut'u alalım. Umut Bozok durabilir. Tamam, bu şekilde. Şurada Yusuf Yazıcı. Bakasetas da sakat gerçi. Bunun yerine Umut Bozok'u aldık mı hazırız. İnşallah kupayla başlarız. Haydi Trabzonspor diyelim. Maça başlayalım. Bir de bu temada böyle bir görsel olduğu için maç öncesinde buradan başlamak da edit yaparken rahat oluyor benim için. Bilet fiyatları bu sene daha uygun. on bir euro. Geçen sene on beş euroydu. Gidin o kupayı buraya getirin diyorum. Buraya şimdi yüzler de eklenince gerçekten çok tatlı olacak. Geçen e, Football Manager iki bin yirmi ikide bunu yapamadım. Üşendim falan. Şu an yaptım ama yükleniyor. Bu sene daha çok saracak diyeyim size oyun. Evet, takımlar yerini aldı. Bir de iki B klasikte oynatıyorum. Niye iki B klasikte oynatıyorum? Takımın dizilişini gördüğüm için, atakları gördüğüm için. İsterseniz, e, bazen şey de yapabilirim. Maç motorunda görmek için onu da yapabiliriz. Zaten tekrarları da yönetmen kamerasında, maç motorunda. Niye böyle oynuyorum? Dediğim gibi burada oyuncularımı gördüğüm için kim nerede duruyor falan rahat oluyor benim için. E, golün tekrarları atıldığını da zaten üç boyutlu olarak göreceğiz deyip başlıyoruz. Eren Trezeguet indi. Kale dibine vurdurmadı. Arka direk Yusuf. Gradel uzaklaştırdı. Vitor Hugo sakin. İyi sürdü. Hamsik. Eren'e orta. Orta. Vur. Marek Hamsik. Hamsik atıyor. Müthiş gol. Çok iyi bir başlangıç. Robin Yalçın uzaklaştıramadı topu. Hamsik. Harika vurdu. Uf. Takımına golü getirdi. Marek Hamsik. Güzel gidiyoruz. Oo, yazıcı. Hadi be.
Bu e, duran top organizasyonlarını henüz yapmadım. Onlar da müsait olunca bir ara yaparız. İlk yarıya önde gidiyoruz. Böyle devam diyelim. Bol bol şut çektik. Yazıcı tekrar ortaladı. Gomez'e doğru penaltı mı? Volkan Bayarslan penaltı noktasını gösteriyor. Hiç tereddüt etmedi derken penaltı verildi. Bakasetas mı? Bakasetas sakat. Hamsik. Marek Hamsik. Kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Bitiriş, bitiriş çok ustaca. Ve ilk kupamızı alıyoruz. Bravo. Kupa töreni yok mu lan? Evet, on sekiz şut, altı tane isabetli şut, iki gol. yüzde altmış topla oynama. Top kaybı yapmış Yusuf Yazıcı olsun. Kadir Has Stadyumunda kupayı kaldırıyoruz. Kupayla başlıyoruz. Böyle bir kolları yukarı kaldıralım. Haftaya Fenerbahçe mücadelesi var. Şampiyonlar Ligi, playoff. İnşallah telif yemeyiz. İnşallah telif yemeyiz. Ne diyeyim? Evet, güzel oldu. Gerçekten böyle bir yüzüm güldü. İyi hissettirdi. Vallahi iyi hissettirdi. Devam edelim. Lan Kopenhag Trabzonspor mu çıktı? Tamam, geç abi. Kopenhag Trabzonspor, tamam. Devam. Kopenhag da zordu. Geçen sene çok zor elemiştim bunu ya. Harbiden çok zor elemiştim Kopenhag'ı. Evet dostlarım, Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesi. Galatasaray ilk üç puanını aldı. iki sıfır yendi. Bilet yirmi sekiz euro derbi. Kupayla başladık sezona. Moralliyiz. Bu maçı da alırsak şampiyonluğun en büyük adaylarından biri oluruz. Bakasetas vurdu. Dakika iki. Hamsik. Siopis'e doğru, ne alaka? Hamsik tekrar. Bartra. Uzaklardan denedi. Atağı sonlandırdı. Penaltı sesleri. Atilla Karaoğlan'ın yanına toplandı. Penaltı verildi. Dakika otuz sekiz. Bakasetas. Şöyle bir durdu. Bakasetas. Bakasetas. Şükrü Saraçoğlu'nda bir sıfır öne geçiriyor Trabzonspor'u Bakasetas penaltı golüyle.
Her iki takım da sarı kartlar. Sert bir mücadele. Biraz şunlara diyelim ki müdahalelerde sertliği azalt. Öbürü kim? Trezeguet. Müdahalelerde sertliği azalt. Osayi Samuel çok hızlı bir oyuncu. Alioski. Fenerbahçe tempoyu biraz daha arttırdı bu bölümde. Batshuayi vurdu. Beraberlik golünü getiriyor. Fazla sevinemedi Trabzonspor. Dakika kırk iki. bir bir. Osayi Samuel, İrfan Can, iyi top. Batshuayi. Değişiklikler yapılsın. Beraberlik devam ediyor. Dakika seksen beş. seksen yedide bir atak. Batshuayi, Bünyamin, King. Defans arkasına top. Bartra. Uzun oynadı. Bünyamin, İrfan Can'a doğru. Çok tehlikeli. Yusuf Yazıcı, Hamsik, Gomez. Abdülkadir'in önüne doğru. Abdülkadir. Çok zayıf. Batshuayi, Batshuayi. Miki Batshuayi kaçırdı. Güzel. Son anlara doğru tempo arttı maçta. bir bir. sekiz şut, beş, beş tane isabetli. dokuz şut onlarda beş isabetli. yüzde elli altı toplu oynama. Marek Hamsik takımdaki diğer oyuncular arasında en fazla top kaybı yapan Marek Hamsik genel olarak hücumda etkisizdi. Büyük ihtimal pres yaptılar Hamsik'e. Doğal olarak Hamsik'i oynatmadılar. Evet dostlarım, Trabzonspor Karagümrük mücadelesindeyiz. Bunun bilet fiyatı yirmi iki euro. Galatasaray ikinci galibiyetini aldı. Birinci sırada maç fazlasıyla. Bir dahaki maç bizim Kopenhag maçımız var. Ama e, yapacak bir şey yok. Ben yani rotasyona gitmedim. Yine geçen Fener maçına nasıl çıktıysam aynı o şekilde maça çıktım. Ligde galibiyet istiyorum. Şampiyonlar Ligi olur olmaz. Önemli değil. Yani şunun için önemli değil. Avrupa Ligi'nde devam edebiliriz. Ama ligde galibiyeti kesin almamız lazım. Oo, bu arada rakip talimatı yapmayı unutmuştum. Onu yapayım. Jimmy Durmaz'a gezgin oyun kurucu. Diagne. Üzücü oldu.
Bartra uzun oynadı. Maximilian Gomez. Müdahale var topuna. Edin Visca. Gelişine çaktı adeta. Durumu bir bir yaptı. Burada Gomez'in üstün performansı. Çat. Harbi yapıştırmış yani topu. Edin Visca durumu bir bire getirdi. Aferin çocuklar. Hugo Bakasetas iyi top. Tekrar Visca'ya. Visca offside. Offside mi? Yok. Korner. Hamsik. Kimsenin olmadığı yere. Trezeguet iyi sürdü. Eren. Boş top. Hamsik kullandı. Visca'ya doğru Cagne aldı. Bu duran top organizasyonlarını yap- muhakkak yapmamız lazım yani. Biraz üşeniyorum ama çok iyi top şimdi. Gomez. Maximilian Gomez. Tecrübesini konuşturuyor. Gbamin'in orada presi. Çok iyi top. Arkadaki Kamil biraz bozmuş. Maximilian Gomez. Oyunu iki bire getiriyor. Hamsik'i de e, ofansif oyun kurucu destek yapıyorum. Bakasetas gol. Oo. Anastasios Bakasetas. Trabzonspor iki bir, pardon bir sıfır geriye düştüğü maçta üç bir öne geçmeyi bildi. Güzel. Güzel gol. on bir şut onların, on dokuz şut bizim, yedi isabetli, yüzde altmış altı toplu oynama, rakip sahada topa sahip olma konusunda sıkıntı yaşandı. Çok güzel bir zafer, aferin. Her maç e, biz bu rakip takımda, rakip sahada topa sahip olmada biraz sorun yaşıyoruz. Bunu nasıl çözeriz? Pivot santraforumuz da var yani. Pivot santraforu bilmiyorum, hücumdan desteğe çeksek çözebilir miyiz? Evet dostlarım, Kopenhag Trabzonspor mücadelesindeyiz. Bilet fiyatı otuz bir euro olarak güncellendi. Deplasmandayız. Bir değişiklik var mı kadroda diye bakıyorum. Yok. Yaptığım şeyleri söyleyeyim size. Kleson'a talimat verdik. Dorukhan'a dedik ki Kleson'u tut. Cornelius'a zayıf ayak. Bir de Folk'a pres uygulaması yaptık. Onun haricinde başka bir sıkıntı yok. Onların takımı çok organize bir takım. Beraber birbirle, birbirleriyle çok oynamışlar. Yani yeşil ışıklar yanıyordu. Çok uyumlu bir takım. Bakalım ne olur. Biz kendi bildiğimiz futbolu oynayacağız.
İnşallah telif yemeyiz. Şampiyonlar Ligi mücadelesi Kopenhag Trabzonspor. Ben spikeriniz Tuna Özer. Danimarka'nın göbeğindeyiz. Kopenhag'tayız. Maçı başlattım. Hadi hayırlısı. Şu şey yok mu ya, Şampiyonlar Ligi sallama olayı? Peki üç B, bir dahaki maçta üç B motor yapalım. Belki orada vardır. Sata geliş falan var ya orada. Dur şimdiden ayarlayayım onu da. Bu maçı üç B izleyelim. Nerede lan yönetmen? İki şutumuz var. Bir isabetli şut. Onlar da aynı şekilde. Evet. Kim? Kopenhag. Clenson. Çok hızlı oldu lan. Oğlum çok hızlı oldu. Ne olduğunu anlamadım ya. Oo, sakat mı var? Trezeguet sakatlanmış. Abdülkadir Ömür. Kötü oldu bak. İnşallah önemli bir şey yoktur. T V. Eren. Eren kes oğlum. Yap ortanı. İndi çizgiye. Bakasetas'a. Maxi Gomez. Bir tık daha hızlı yapabilirim sanki. Şöyle. Hadi Hamsik. Uzun top, kafa topu biraz zor da. Devre arası. Yine şu değişikliği yapmak istiyorum. Bu değişiklik bana iyi hissettiriyor. Haricinde ofansif oyun kurucu destek. Mazelle hücum. Eren. Visca. Eren. Vur ona. Ad, gol mü? Yok be. Oğlum biraz kötü ya. Şunu yönetmen yapayım. Langer. Böyle iyi. Dix. Daramy. Tehlikeli. Eren uzaklaştırdı. Gomez indirir mi? İndiremedi. Hemen ona pres. Çok iyi top. Cornelius. Eski takımına karşı ikinci golünü atıyor. Abi adam çok kötü bir maç çıkardık ya. Gerçekten. Sonuçtan hiç memnun değilim. Kopenhag da iyi takım yani. Playoff'larda güçlü. Evet dostlarım, Trabzonspor Kopenhag mücadelesindeyiz. Rövanş maçındayız. yirmi dört euro bilet fiyatı. Kadroda biraz değişiklikler yaptım. dört iki üç bire döndüm. Neyse şöyle devam edelim. O göstersin size. Sonuç gelecektir diyelim.
İnşallah evimizde en kötü bir beraberlik ya da iki birlik bir galibiyet. Allah yüzümüzü utandırmasın. Hadi çocuklar. İnşallah şundan da telif yemeyiz bu arada. Şu muhabbetten bahsediyordum ama adamlar orada, adam sallar onu ya. Ve mücadele başladı. Hadi hayırlısı. Hamsik yap onu. Bakasetas. Biraz donuyor gibi ya. İşte X-Pass, e, Game Pass'in bu sıkıntısı var. Donuyor böyle şimdi motor. Vur. Hadi be. Bunu biraz uzaktan yapsam acaba yine donar mı? Böyle yapsak mesela. Hamsik, Folk, Bartra donuyor. Biraz grafiklerini düşürürüz, yine deneriz. Ama sanırsam Game Pass üzerinden oynadığım için bu versiyonunda oyun donuyor. Game Pass versiyonunda öyle bir bilgim var. Daha çok çabalayın beyler. Cornelius nerede top alıyor baksana. Defans arkasına top. Siopis. Oo. Siopis biraz zayıf kaldı. Gbamin'le değiştirebiliriz Siopis'i. Hadi Hamsik. Cornelius uzaklaştırdı. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Al topu gel. Bravo. Abdülkadir Ömür füze yolladı adeta. Bravo. Trabzon'da taraftarlar coşuyor. Şu Siopis'in yerine ben Gbamin'i alayım. Bir bakayım da. Markaj on altı falan filan bu herifte. Top kapma on yedi. Gbamin dursun. Bilemedim ya da ya. Ya da dursun, tamam hadi. Pivot santrafor destek olsun. Biraz top tutsun ayağında. Hadi çocuklar. Trabzonspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu. Kaç numara lan? Neyse. Hadi Hamsik. Bir gol daha gelir mi? Hadi Abdülkadir. Düşmedi bu sefer. Os. O ne biçim şuttu lan?
Kim? Bize. Ben diyorum ki Hamsik bu frikiyi atar. Biz burada kırılırız. Hadi be! Müthiş kurtardı. Şöyle başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Haydi gençler. Canini vuramadı. Bakasetas in çizgiye, yap ortayı. Zeka izin vermiyor. Şöyle seksende yaptığım bir taktik var. Ona döneceğim. dört iki dört. Yardımcı forvet Umut Bozok. Yaratıcı forvet hücum. Hadi gençler. Üzücü oldu. İçeride galibiyetimiz var. Belki ilk maç içeride olsaydı her şey daha farklı olabilirdi. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Evet dostlarım, bölümün son maçıydı. Kopenhag maçı. Şu ana kadar tek bir yenilgimiz var. O da iki sıfır Kopenhag deplasmanı. Yapacak bir şeyimiz yok. Kötü oynadık orada. İdare edemedik. iki sıfırlık bir mağlubiyet olduk. İçeride de bir sıfırlık bir galibiyet aldık, alsak da sonucu gidemedik yani. Turu geçemedik. Ben daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani gruplardan çıksak bile Şampiyonlar Ligi'nde hani bir ihtimal nereye kadar gidebilecektik ama Avrupa Ligi'nde belki bazı yerleri zorlarız diye düşünüyorum. Onun haricinde lige bakalım. Ligde şu anda bir sıkıntımız yok gibi gözüküyor. Bir maç eksiğimiz var. Onu da galibiyete çevirirsek yedi puana çıkarız. Fenerbahçe ile oynadık. Beraberlik aldık Şükrü Saraçoğlu'nda. O biraz bizi yordu. Her şeyin daha çok başındayız. Bakalım bir dahaki bölümlerde neler olur. Umarım iyi bir sezon olur. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.